Türk kağanları, beyleri etrafındaki şamanlarla övünürler, şamanlarla kıymetlenirlerdi. Çünkü önemli işlerini şamanlara danışarak yapardı. Şimdi o günkü inanç sisteminde Türk devletiyle din iç içe girdi mi? Ya bu bizde çok eski bir kültür ve gelenek ve kaide. Bu kanun Türklerin arasında. Hani töre, bakın töre bu Türklerin arasında. Siz o şamanlara dokunamıyorsunuz. Şamanların belli bir şeyi var. Ve şaman olmak isteyenler de alelade herkes şaman olamıyor. Seçilmiş olman gerekiyor şaman olman için. Seçilmişlerden şaman oluyor. Daha gençken, çocuk yaşta seçilmiş olduğu tespit ediliyor. Onun üzerinde. Onun üzerine bir keramet tecelli ediliyor. Onun üzerine bir olağanüstü bir hal oluyor. O şamanlık yolunda yürüyor. Yani bugünkü dille velilik yolunda yürüyor. Şamanların da Kırklar Meclisi gibi meclisi var. O yüzden diyorlar bunlar normalde hani biz üçler, beşler, yediler, kırklar diyoruz ya. Ya bunlar işte böyle eski Türk geleneğini devam ettiriyor. Devam ettirsek sana ne? Hadis var mı bu konuda? Var. Tabii o hadisi de uydurma yapıyor. Evet, Orta Asya'dan beri Türklerin inancında üçler, beşler, yediler, kırklar vardır. Şamanlar da kırk şaman olarak toplanır, istişare ederler, rabıta kurarlar eski tabirle. Eskiden ve bunları yerlerini getirirlerdi.